En iyi U F C dövüşçüsünü oluşturuyoruz. Başlayalım. Aa, Khabib'in Legacy'si mi? Aa, Khabib'in güreşi. Khabib'in güreş yeteneklerini alalım. Anderson Silva'nın legacy'si olmaz. Anderson Silva GOAT state, GOAT olmaktan e, sekiz kere üst, yedi kere üst üste kaybetmeye geçti. Aa, bu alabileceğimiz Masvidal'ın personalitesi, Izzy'nin striking'i, Israel Adesanya'nın striking'ini alacağım. Orta sikletin gelmiş geçmiş en iyi kickboxçularından. Habib'in legacy'sini alalım. Habib'in güreşi ve Israel Adesanya'nın striking'i oğlum zaten gelmiş geçmiş en iyi, yani bu combo <laughs> gelmiş geçmiş en iyi dövüşü yaratır. Aa, Tony'nin Tony'nin çenesi mi? Nate Diaz'ın personalitesi mi? Abi, Nate Diaz'ın personalitesini alacağım ya. Yani. Wonderboy'un Wonderboy'un defansif skill'i Karate Point Fighter. Karate'de çok iyi, Karate'nin defansı. Oo, Mark Hunt'ın çini. Mark Hunt'ı bilmiyorsanız U F C'de gelmiş geçmiş en iyi çeneye sahip bir ağır siklet. Ve bence başardık. Ya işte, iyi günler.